Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda yüzde kar zarar problemleri sayfa iki yüz yirmi üç iki yüz yirmi dörtteyiz. Bölümümüzün son testi Sarmal Test on ikideyiz. Şimdi birinci sorumuz x ve y pozitif tam sayılardır. üç faktöriyel çarpı beş faktöriyel x faktöriyel eşit. X faktöriyel ile yedi faktöriyelin çarpımı da y faktöriyel olduğuna göre y kaçtır? Şimdi şöyle bir yorum yapabiliriz. üç faktöriyel yerine gelin biz altı yazalım. O zaman burası altı çarpı beş faktöriyel olur. Burası zaten neye eşitti faktöriyelden de biliyoruz ki altı faktöriyele eşittir x faktöriyel ise x dediğin değer buradan kaç geldi? altı geldi. Şimdi geldik hemen buraya. altı faktöriyel çarpı yedi faktöriyel eşittir y faktöriyel. Büyük olana dokunmayın. Şu küçüğe bakın arkadaşlar. Buradaki altı faktöriyel yerine altı, beş, dört, üç, iki, bir yazdım. Çarpı yedi faktöriyel eşittir y faktöriyel. Bak şimdi dört ile ikiyi kullanalım. dört ile ikiyi kullandığın zaman yedi faktöriyelin yanına bir kez sekizi yazmış oldun. Sonra güzel insanlar bu altıdaki üçü alalım. üç ile üçü çarptığın zaman dokuz geldi. Onu da burada kullandın. Sonra iki ile beş geldi. Onu da geldik burada yazdık. O zaman ondan yedi faktöriyele kadar olan sayıların çarpımı aslında nedir? on faktöriyeldir. Bu eşittir y faktöriyel ise y buradan kaç gelir? on gelir güzel insanlar. Birinci sorumuz B geldi. Geçtik ikinci sorumuza. A, B, C birer asal sayı ve A küçük B küçük C'dir. Şimdi üç tane asal sayının toplamı çift bir sayıysa burası önemli. Bunlardan biri çift, diğer ikisi tek olmak zorunda. Çünkü üçü tek olsaydı bu toplam ne gelmez? Tabii ki çift bir sayı gelmez. E peki bunlardan biri çift ve asalıysa zaten tek bir tanedir. O da ikidir. O zaman A sayısı kesinlikle iki. A yerine iki yazdığın zaman iki artı B artı C eşittir otuz sekiz ise buradan B ile C'nin toplamı kaç geldi? otuz altı geldi canlarım. Şimdi ben iki tane asal sayı düşüneceğim. Toplamları otuz altı olacak ve bunlar küçükten büyüğe. Bir de buradaki şartlar da sağlanacak. O zaman A yerine gelin iki yazalım. Burası iki tane B yapar. iki tane C artı B çarpı C kaç geldi? üç yüz doksan beş geldi. Dikkat, burası iki parantezinde B artı C olur. Sonra B ile C'nin çarpımı eşittir üç yüz doksan beş. O zaman B ile C'nin toplamı kaçtı? otuz altı ile. iki ile çarparsam burası yetmiş iki olur. yetmiş iki artı B çarpı C üç yüz doksan beş ise buradan B ile C'nin çarpımı kaç geldi? üç yüz yirmi üç çıktı. Şimdi toplamları otuz altı, çarpımları üç yüz yirmi üç olan ifadelere bakacağız. Kim gelir bunlar? on yediye mesela on dokuz vardır. Topladığın zaman otuz altı geldi. yedi kere dokuz sonu altmış üç olduğu için büyük bir ihtimal bir deneyelim. Sağlıyor mu acaba? on dokuz çarpı on yediye bir bakalım. yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı. yedi kere bir yedi, altı da elde, burası on üç oldu. bir çarpı dokuz dokuz, bir çarpı bir de bir. Topladın. Bura üç, burası iki, burası üç oldu. üç yüz yirmi üçü sağladı. Demek ki bizim B sayımız kaçmış?
on yediymiş güzel insanlar. Geçtik üçüncü sorumuza. Uzunlukları santim cinsinden iki basamaklı tam sayı olan eşit uzunluktaki A B C marka su borularının her biri soldan sağa doğru sırasıyla beş, sekiz, on iki santimlik parçalara ayrılınca elde edilen son parçalar şekildeki gibi neymiş arkadaşlar? Sırasıyla A santim, B santim, C santim uzunluğunda oluyor. Şimdi gelin bu uçtan başlayalım. Şuraya kadar gelelim. Burada x tane parça olsun. O zaman bu borunun uzunluğu beş x artı A yaptı. Yine geldik. Burada canlarım ne yapalım? Y tane olsun. Çünkü buradaki tane sayıları birbirinden farklıdır. Burası o zaman sekiz tane Y artı B geldi. Geldik buraya güzel insanlar. En son şurada da Z olsun. O zaman buraya Z yazdığımız zaman bu borunun uzunluğu on iki tane Z artı C geldi mi? Geldi. Şimdi buna göre A iki B iki ise C en çok ondur. Gelin şurayı bir size açalım. A'ya iki verdiğinde burası beş x artı iki oldu mu? Oldu. Burası da sekiz tane Y artı iki oldu mu? Oldu. Şimdi burada C'nin alabileceği değerleri bulacağız. Aslında bunun anlamı şu. Bu sayının beş ile bölümünden kalan iki, sekiz ile bölümünden kalan ikiymiş. O zaman beş ve sekizin ortak katını aldığın zaman ne gelir güzel insanlar? Tabii ki kırk çıktı. kırk mı? Buna ne yapıyoruz? iki ekliyoruz. O zaman bizim aradığımız buradaki mesela şu boru uzunluğuna A dersek A dediğin ifade kırk iki olabilirmiş. Başka kırkın iki katını aldın seksen, iki ekle seksen iki olabilirmiş. Başka üç katını aldın yüz yirmi, iki ekledin yüz yirmi iki olamazmış. Niye olamaz? Çünkü iki basamaklı demişti. O zaman burada A'nın değerleri iki tane. Biri kırk iki, diğeri seksen iki. Peki kırk ikinin hemen bakalım on iki ile bölümünden kalan kaçmış? üç defa var otuz altı, kalan altı. Yani C dediğin değer bir altı çıktı. Peki geldik buraya seksen iki. on iki ile bölümünden kalana bakalım. Kaç defa var? altı defa yetmiş iki. Kalan kaç oldu? on. O zaman C bir de ne oldu? on oldu. Şimdi C en çok ondur diyor. Evet, C en çok on çıktı. Bak bir altı bir on, en büyük değeri on. Şimdi geldik ikinci öncülümüze. Şu birinci öncülümüzdü. İkinci öncüle başlamadan önce şu ifadeyi bir daha yazalım. beş x artı A yazdık. Sonra sekiz tane Y artı B yazdık. on iki Z artı C'yi yazdık. Şimdi burada A üç C sıfır ise bak A üç C sıfır ise yani beş x artı üç eşittir sekiz y artı B eşittir on iki z. Şimdi C'yi sıfır aldık. Buradan çıkan sonuç şu. Bu sefer borumuzun uzunluğu B olsun. Çünkü farklı bir uzunluk olacak çünkü. Burada on ikinin katı olacakmış. beş ile bölümünden kalan üç olacakmış. Mesela on ikinin katı olup da beş ile bölümünden kalan üç olan sayı nedir? Tabii ki kırk sekizdir arkadaşlar. Bak mesela on iki sağlamaz. Çünkü beş ile bölümünden kalan ikidir. yirmi dört sağlamaz. Kalan dörttür. otuz altı sağlamaz. beş ile bölümünden kalan birdir. kırk sekiz sağlar mı? Sağlar. Bak niye? on ikinin katı beş ile bölümünden kalan da üç. O zaman benim B dediğim ilk sayı kaç? kırk sekiz. Peki hocam bir sonraki sayıyı nasıl bulacağız? Bir sonraki sayıyı beş ve on ikinin katı olan altmış artırarak bulacaksın güzel insan. Yani yüz sekiz olacak. Bak hesapla, yüz sekiz on ikinin katıdır. dokuz katı. yüz sekizin beş ile bölümünden kalan kaçtır? üçtür. O zaman sayın sağladı mı? Sağladı. Ama hocam iki basamaklı diyordu. O yüzden bu gitti. B sayısı kırk sekiz. O zaman kırk sekizin sekiz ile bölümünden kalanı bulalım. E, kırk sekiz sekizin neyidir? Tabii ki tam katıdır. Bölen bölündüğü zaman kalan ne oldu? sıfır. Demek ki B sayısı burada ne geldi? sıfır. Doğru mu? Doğru. Şimdi geldik buraya. B beş C beş ise. Şimdi üçüncü maddeye baktığımız zaman yine sayımızı yazalım. beş x artı A eşittir sekiz y artı B eşittir on iki z artı C. B beş C beş. B'ye beş verdiğin zaman burası sekiz y artı beş yaptı. Burası on iki z artı beş yaptı. Burası da tabii ki beş x artı A. Buradaki sayımız da C olsun. Arkadaşlar sekiz ile beş, sekiz ile bölündüğünde beş, on iki ile bölündüğünde beş kalanını veriyorsa bu sayı nedir? Ekoklarını aldığın zaman kırk sekizin katının beş fazlasıdır. O zaman sayılardan biri bu. Ondan sonra iki katını al, doksan altı artı beş ama burası iki basamaklı yapmaz. Sayımız ne geldi o zaman? kırk sekiz beş daha elli üç çıktı. elli üçün beş ile bölümünden kalan nedir? Birler basamağı üç olduğu için kalan üçtür. A üç gelir. Burada en az dört demiş. Yanlış. O zaman cevabımız bir ve iki gelir. Gerçekten çok tatlı bir soru olmuş. Benden beş yıldızı alan sorulardan birisi. Geçtik dördüncü sorumuza. birden yirmi beşe kadar olan sayma sayıları kullanılarak her sayıdan kendi sayı adedi kadar soldan sağa doğru yan yana yazılacaktır. Mesela birden bir tane yazılmış, ikiden iki tane, üçten üç tane, dörtten dört tane, beşten mesela beş tane yazılmış ve bu sayı oluşturulmuş. Buna göre T sayısının soldan seksen sekizinci basamağındaki rakam hangisidir? Şimdi geldik arkadaşlar, birden bir tane kullanıldı sonuçta. ikiden iki tane kullanıldı, üçten üç tane kullanıldı. Mesela burada sadece şu sayı olduğunu düşünsenize, bakın kaç basamaklı oluyor? altı basamaklı. Aslında bir, iki, üçün toplamı. E mesela şuraya baktığın zaman kaç basamaklı oldu? on basamaklı. Aslında bir, iki, üç, dördün toplamı. E şimdi siz buradaki birden dokuza kadar olanları bir toplayın. Ne yapar? dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş tane bir kez basamak yazmış oldun. Şimdi ondan kaç tane var arkadaşlar? on tane var. E peki ondan on tane varsa ve her birinde iki basamak olduğu için yirmi tane geldi mi? Geldi. Şimdi on birden kaç tane var? Tabii ki on bir tane var. Her birinde iki basamak olduğu için yirmi iki tane geldi. Şimdi on ikiden kaç tane var güzel insanlar? on iki tane var. O zaman her birinden iki basamak geldiği için yirmi dört tane geldi. Şu an bizim amacımız ne? seksen sekize yaklaşmak. kırk beş.
yirmi daha ekledik altmış beş oldu. yirmi iki daha ekledik kaç oldu? seksen yedi geldi. Şimdi o zaman seksen yedi kaç? on bir ile bitti. Bak şu an burası on bir ile bitti. O zaman şuradaki bir dediğin ifade senin seksen sekizinci basamağındır. iki dediğin seksen dokuzuncu basamağındır. Şöyle geldin. bir dediğin mesela doksanıncı basamaktır. iki dediğin doksan birinci basamaktır. Bize seksen sekizi sorduğu için cevabımız ne gelecek? bir gelecek güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza, hemen sorumuza bakalım. İbrahim'in bisikletinde bulunan dişliler aşağıdaki gibi numaralarla gösterilmiştir. bir, iki, üç, dört numaralı dişlilerin yarıçap uzunlukları sırasıyla üç santim, iki santim, altı santim ve on santimdir. Arkadaşlar o zaman burası üç santimmiş. Hemen geldim yazdım. Burası iki santim güzel insanlar. Şurası altı santim ve burası da on santim canlarım. Dikkat etmem gereken yer burası. A, B, C, D birer pozitif tam sayı olmak üzere bir numaralı dişli A tam tur döndüğünde iki, üç, dört numaralı dişliler sırasıyla B, C, D tam tur dönmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Önce şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Yarı çap ile, hemen gelin yazın, yarı çap ile dönme sayısı, bunlar önemli bilgiler, ters orantılıdır. Yani yarı çapı küçük olan daha fazla döner. Yarı çapı büyük olan az döner. O zaman üç, iki, altı, on nerede eşitlenir? otuzda. O zaman otuz olması için bunu üç ile çarpacaksın. İşte ters orantılı olacak. Bu üç tur dönecek. Çünkü büyük olan az döner. Peki buranın otuz olması için burası beş tur dönecek. Geldim burası on beş tur dönecek yazdın. Hemen buraya geldik yazdık. Kaç? on tur yazdık. Peki arkadaşlar aslında bura yirmi tur. Burası otuz tur, burası on tur, burası altı tur da olabilirdi. Yani bunların katları da gelebilirdi. Şimdi biz o zaman şöyle diyelim mi? bir numaralı dişli onun katı kadar döndü. A dediğin ifade on K. Geldin hemen buradaki ifadeye bakalım. B dediğin ifade iki nolu dişli on beş K. Peki C dediğin ifade üç nolu dişli beş K. Ve D dediğin ifade dört nolu dişli tabii ki üç K geldi. Şimdi bakalım A artı B ne yaptı burası? yirmi beş K yaptı. Bu C'ye tam bölünüyor mu? Evet bölünüyor. K'lar gitti. yirmi beş bölü beşten beş çıktı. Tek bir sayı mı? Evet tek sayı. Birinci öncül doğru. C artı D beş K ile üç K'yı topladın sekiz K yaptı. Buradaki ifade on beş K. Bu buna zaten tam bölünmüyor. Tam bölünmediği yerler geliyor. O yüzden burası tek sayı olmaz. A çarpı B on K ile geldin on beş K'yı çarptın güzel insan. Buradaki C çarpı D beş K ile üç K'ya böleceğiz. Dikkat, bununla bu gitti beş kaldı. Bununla bu gitti iki kaldı. iki çarpı beşten on geldi. Çift sayı mı? Evet çift sayı. Cevabımız ne çıktı güzel insanlar?
D şıkkı bir ve üç geldi. Geçtik altıncı sorumuza. Şekildeki sayı doğrusunun eksi üç noktasında bulunan bir çekirge sadece ok yönünde hareket ediyor. Bu çekirge her bir sıçrayışta ya üç birim ya da beş birim ileri gidebildiğine göre çekirge aşağıdaki noktalardan hangisine konamaz? Şimdi burada deneme yanılmayla yapabilirsin. Yani sen bunu diyelim ki üç ilerlettin, sıfıra geldin. üç ilerlettin, üçe gittin. üç ilerlettin, altıya geldin. Mesela altıya geliyormuş. Ama biz bunu başka yoldan yapmaya çalışalım. Mesela altı ile eksi üç arası dokuz birimdir. Yani sen üçün katı artı beşin katının toplamından dokuz elde edebiliyor musun? Evet, elde edebiliyorum. Mesela buraya üç verdim. Bak buraya sıfır verdim. üç defa sıçradığında tak altıya gelebildim. O zaman bu oldu. Şimdi geldik mesela yediyi deneyelim. O zaman eksi üç ile yedi arasındaki mesafe kaç birim? on birim. Sen on birimi üç x artı beş y'den elde edebilir misin? Evet edersin. Buna sıfır ver, buna iki ver. Mesela beş, iki tane beş gittiğin zaman eksi üçten bir beş geldin ikiye, bir beş daha geldin. Bak yediye geldin. Anlaştık mı? Yani bu tarzda da bulabilirsiniz. Deneme yanılmadan daha basittir. sekizi o zaman mesela kaç birim gideceksin güzel insan? Tabii ki on bir birim. O zaman üç x artı beş y'den on bir elde edebilir misin? Elde ederiz. Buna iki verdim, buna bir verdim. Bak altı, beş daha on bir. Bu da geldi. Peki beşi elde edebilir miyim? Eksi üçten beşe kaç geleceksin güzel insan? Tabii ki sekiz geleceksin. sekizi sen üç x artı beş y'den nasıl elde edeceksin? bire bir verirsin. Bu da geldi. Demek ki dördü elde edemiyormuşum. Çünkü eksi üçten dörde kaç birim var? yedi birim. üçün bir katıyla beşin bir katının toplamı yedi yapmaz. O yüzden cevabımız E şıkkı geldi. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Bir satıcı toptancıdan tanesi A T L olan bardaklardan B tane satın alıp bu bardakların tamamını C T L'ye satarak toplam X T L kar elde etmeyi planlamıştır. Şimdi gelin alış fiyatı yazalım güzel insanlar. Alış fiyatı ne? Tanesi A T L, B bardak. A çarpı B geldi mi? Geldi. Peki satış fiyatı tüm bardakların tamamını C'ye satmış. O zaman karımız ne olacak? C eksi A B gelecek. Yani bu ifade X'e eşitmiş. Şimdi geldik ikinci duruma. Burada diyor ki ancak toptancı bardakların her birinin satış fiyatına iki T L. O zaman A'ydı. Burası artık ne olacak? A artı iki olacak. Ve ne yaptı? Zam yaptığı için almayı planladığı bardak sayısından iki tane eksik bardak alıyormuşuz. Normalde B tane alıyorduk ya. Bu sefer B eksi iki tane bardak alıyoruz. Ve yine bardakların tamamını, önemli olan kısmı burası, C T L'ye satarak ne yapıyormuş? Bu kadar kar elde ediyormuş. Kar ne o zaman? C eksi köşeli parantez içinde A artı iki çarpı B eksi iki. Bu ifade de neye eşit? Y'ye eşit. O zaman bizden Y eksi X farkı isteniyor. Şimdi canlarım burası bir kez düzenlenmiş hali ne? C eksi köşeli parantezi yapalım. Tabii ki dağıttığın zaman dağıtınca ne gelecek? A ile B'nin çarpımı A B geldi. A ile eksi ikinin çarpımı eksi iki A. Burası artı iki B. Burası ise eksi dört geldi. Şimdi bu ifade Y. O zaman C eksi A B artı iki A Eksi iki B artı dörtten bu bizim y değerimiz. Bundan neyi çıkaracağız? Şuradaki x'i çıkaracağız. Çıkartırken şurayı eksiyle çarptığın için eksi c artı A B yaptım. Gerisi hemen canlarım kendiliğinden geldi. C'ler birbirini götürdü. A B'ler birbirini götürdü. Sonuç olarak burada ne kaldı? iki A eksi iki B artı dört kaldı. Cevabımız da B şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Eşit kollu terazilerle yapılmış yukarıdaki sistemde A, B, C, D ağırlıkları şekildeki gibi durmaktadır. Buna göre bu ağırlıkların büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Terazilerin ağırlıkları ihmal edilecektir. Şimdi arkadaşlar bakın burada dikkatimizi çeken şey şu. Bu taraf daha aşağıda olduğu için C dediğin ağırlık buradaki A ile B'nin toplamından ney büyükmüş? Şimdi C A ile B'nin toplamından büyükse burada ayrı ayrı A'dan da büyük olmak zorunda, B'den de büyük olmak zorunda. Şimdi şöyle düşünün. Mesela şurası iki olsun, şurası dört olsun, burası altı ise mecburen burası on olabilir, dokuz olabilir, sekiz olabilir. Yani demek istediğim şey bu ayrı ayrı bunların her birinden bak ne oldu? Büyük oldu. Bunu demeye çalıştım. Şimdi buradaki sayıları şimdi unutun, tamam mı? Sadece onu göstermeye çalıştım. Geldim bu tarafa arkadaşlar. Bu taraf daha aşağıda olduğu için o zaman iki A geldim yazdım. Sonra iki tane D'yi yazdım. Bu kimden büyük olacak? Buradaki bir A, iki A hemen onu bir yazalım arkadaşlar. Sonra iki tane C geldik onu da yazdık. Ve bir de B var. Bunlardan büyük olacak. Peki canlarım dikkat ettiyseniz iki A'lar birbirini götürdü mü? Götürdü. Yani iki D büyüktür iki C artı B. Yine aynı mantığı kullanabilirim. Yani buradaki iki D dediğin ifade iki C'den büyük olacak. iki D dediğin ifade B'den büyük olacak. O zaman şu ikiler birbirini götürürse D dediğin ifade C'den büyük geldi. Şimdi dikkat, D dediğin ifade C'den büyükse o zaman D benim en büyük değerim. Çünkü şurada bak C'leri kıyasına bakmıştık zaten. D C'den büyük, C A'dan büyük. Peki C B'den büyük ama geri kalan kısımda A ile B'nin nasıl ilerleyeceğini bilmiyorum. Şöyle olabilir. D büyük, C büyük, A büyük, B olabilir. Ya da D büyük, C büyük, B büyük, A olabilir. Bakın iki tane ihtimal geliyor. Çünkü A ve B ile ilgili soruda yorum yapacağım bir yer yok. Tekrar söylüyorum, bu kısımlarla ilgili yorum yapamıyorum. Tek bildiğim D en büyük, C sonraki değer, C ise bu ikisinden büyükmüş. O zaman şıklarda hangisi var? D, C, A, B, yani D şıkkı cevap olabilir güzel insanlar. Geçtik dokuzuncu Sorumuza. Ayşe A B C yayın evlerine ait matematik kitaplarından iki tanesini parasının durumuna göre satın alacaktır. Mesela gelin Ayşe'nin parası yüz T L olsun güzel insanlar, hiç uğraşmayalım. Ayşe A ve C yayınlarının matematik kitaplarını satın alırsa parasının yetmeyeceğini. O zaman buradaki yüz dediğin ifade A artı C'den neymiş? Tabii ki küçükmüş ki parası yetmiyormuş. Geldik buraya, B ve C yayınlarının matematik kitaplarını satın alırsa parasının artacağını, yani bizim buradaki yüz dediğimiz değer o zaman B artı C'den ne olacak? Büyük olacak. Geldik buraya, A ve B yayınlarının matematik kitaplarını satın alırsa parasının tam yeteceğini hesaplamıştır. O zaman yüz dediğin ifade ne olacak? Tabii ki A artı B'ye eşit olacak. O zaman şimdi biz yüze göre bunları yerleştirelim. Burada hemen A artı B yüze eşitti. A artı C yüzden büyüktü. Peki geldik buraya. Peki burada bir de B artı C yüzden küçüktü. Bizim sıralamamız böyle. Şimdi A B C yayın evlerine ait birer tane matematik kitabının fiyatları T L cinsinden A B C olduğuna göre gelin burayı hemen biz küçük harfe çevirelim. B artı C küçüktür A artı B'den, o da küçüktür A artı C'den. E şimdi bunları ne yapıyorduk? Üçlüleri tabii ki ikili ikili alıyorduk. Buradan B artı C küçüktür A artı B ise B'ler birbirini götürür. C küçüktür A geldi. Bu birincisi. Geldik buraya, bu sefer A artı B küçüktür A artı C. A'lar birbirini götürdü. B küçüktür C geldi. O zaman bu ikisini birleştirdiğimiz zaman B küçüktür C'den, o da küçüktür A'dan. Cevabımız B C A yani E şıkkı geldi. Güzel insanlar. Geçtik onuncu ve bizim son sorumuza. Yukarıda santim cinsinden boyutları verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kutu hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki santim cinsinden boyutları verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki küçük kutulardan hangisiyle tam olarak doldurulamaz? E şimdi ne yapacağız? Büyük kutunun mecburen hacmini hesaplayacağız. Büyük kutunun hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Bütün buradaki prizmalarda böyle bir ifade vardır. Taban alanı çarpı yükseklik. O zaman altmış çarpı otuz altı çarpı yirmi dört geldi. Sen şimdi acaba bununla doldurabilir misin? Tam olacak şekilde ne yapacaksın? Tabii ki tam olarak doldurmak istiyorsan beş çarpı altı çarpı altıya tam bölünüyorsa ne yapar? Böyle o zaman burası eksiksiz bir şekilde dolabilir. Şimdi geldim. Bununla bu gitti mi gitti. Bununla bu gitti mi gitti. Bununla bu gitti mi gitti. Yani sadeleşti mi sadeleşti. Sonuç ne geldi? Bir tam sayı. Demek ki sonuç tam sayı geliyorsa bu küçük kutularla tam olarak doldurulurmuş. Bu gitti. Şimdi geldim buraya. B şıkkına bakalım. B şıkkında sayıları yine yazalım. altmış, otuz altı, yirmi dört yazdım. Bu sefer ne? beş, altı, dokuz, beş, altı, dokuz. E güzel insanlar, dokuz, otuz altı ile altı, yirmi dört ile beş, altmış ile sadeleşir. Sonuç yine bir tam sayı geldi mi? Geldi. Demek ki bu da yine eksiksiz bir şekilde doldurabilirmiş orayı. Geldik C şıkkına. C şıkkında ne var? altmışı yazdım, otuz altıyı yazdım, yirmi dördü yazdım. C'de on var, on var, dokuz var. Dikkat! Burada artık dananın kuyruğu kopacak. Bak bunlar gitti. Tamam. Şimdi burada bunda da bu gitti ama yirmi dört ile on tam sadeleşmez. Yani sen bu ayrıtlarla bunu ne yapamazsın? Eksiksiz bir şekilde dolduramazsın. O zaman cevabı ne geldi? C şıkkı çıktı güzel insanlar. Diğer şıklara da bakalım isterseniz. D'ye de bakalım. Mesela ne var? altmış, otuz altı, yirmi dördü bir yazayım. Ondan sonra on, dokuz, on iki bak. Bununla bu sadeleşti mi? Sadeleşti. Buna da bu sadeleşti. Buna da bu sadeleşti. Bak tam sayı çıktı. Yani bu da yine doldurur. E şıkkı da benzer mantıkla yapılır. Böylelikle testimiz bitti güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.